Bluebeam Revu'da en güzel özelliklerden biri de işaretlemelere Capture özelliğini kullanarak anlık ya da daha sonradan videolar ya da fotoğraflar, hatta 360 derece panoramik fotoğraflar da eklemeniz mümkün. Farklı senaryolar olabilir. Örnek olarak sağda tablet ile beraber sorunları tespit etmek için ya da çeşitli işaretlemeler yaparken bu işaretlemelerin olduğu alanda yazıyla tanımladığımız ama daha fazla detay aktarmak istediğimiz zaman elimizdeki tableti kullanarak bir video ya da bir fotoğraf anlık olarak çekip ekleme imkanı sağlayabilir. Bunun haricinde ofisimizde çalışırken de yine aynı şekilde daha önceden çektiğimiz videolar ya da fotoğrafları ekleyebiliriz. Bunun için işaretlemenin üzerinde sağ tıklayıp Capture seçeneğinin altında demin de söylediğim gibi anlık olarak alacaksak direkt kameramız üzerinden video çekmek ya da fotoğraf çekmek ya da ofisimizde daha önceden çektiğimiz dosyaları eklemek için de From File seçeneğini kullanarak daha önceden çektiğimiz sorunu anlatacak olan içeriği alabiliyoruz. Burada daha önceden çekilen bir fotoğraf örneğini yapalım. Aç dedik. Bakın şurada bir ikon oluştu. Capture ikonu. Buna tıkladığınız zaman bunu anlık olarak bir seansta farklı lokasyonlarda da anlatabilirsiniz. Ya da doküman üzerinde bu işaretlemeyi yaparak ve buraya bir ya da birden fazla fotoğraf ya da video ekleyerek sorunları çok daha detaylı görerek algılaması daha kolay olacak şekilde iletme imkanınız olur. Bunları isterseniz bir fotoğrafı ya da birden fazla fotoğrafı ya da videoyu dışarıya aktarabileceğiniz gibi soldaki seçenekleri kullanarak diğer fotoğrafları ya da videoları yine burada oluşturabilirsiniz ya da istemediklerinizi yine burada silebilirsiniz. Bunları yönetmek için markup listesinde oluşturduğunuz capture'ı burada da bulabilirsiniz. Üzerine tıkladığınız zaman, çift tıkladığınızda size bunu gösterecektir. Oluşturduğunuz bu işaretlemelerdeki görüntüleri bir doküman haline de getirebilirsiniz. Yani daha önceden oluşturduğum bu ekran alıntılarını bir sonuç olarak aktarabilirim. Bir ve farklı bir dosyaya linkleyerek oluştur dediğim zaman sağ tıklayıp Burada işaretlememle beraber oluşturduğum, eklediğim fotoğrafları, görselleri bir doküman şeklinde bana linkli bir şekilde üretebiliyor. Bunu otomatik bir şekilde üzerine tıkladığımızda getirme imkanı sağlıyor. Bunları kaydedebilirsiniz.